Kara savaşı olur mu? Savaş, Lübnan ve Suriye'ye sıçrar mı? HAMAS'ın saldırıları karşısında büyük bir şok yaşayan İsrail'in kara savaşını başlatıp başlatmayacağı tartışılıyor. Ama belki siz bu satırları okurken kara savaşı başlamış olacak. Çünkü Hamas'ın saldırısı karşısında, güçlü İsrail algısı çöktü. MOSSAD artık İsrail'in içinde kıyasıya eleştirilen, hatta hakkında fıkralar üretilen karikatür bir istihbarat örgütü muamelesi görmeye başladı. Demir kubbe ise kevgire döndü. İkinci kez yenilebilir İsrail'in çöken imajını düzeltmek için kara harekatına başlaması bekleniyor. Şu tartışılmaz, İsrail, Hamas saldırısı ile ağır bir yenilgi yaşadı. Bırakın sivil İsrail vatandaşlarını korumayı, generallerini kurtaramadı. İsrail, kara harekatına başlarsa 2014'te olduğu gibi ikinci bir yenilgi daha yaşayabilir. Amerika'nın gönderdiği savaş gemisi de İsrail'i kurtarmaya yetmeyebilir. Mekik diplomasisi Cumhurbaşkanı Erdoğan baştan itibaren itidal çağrısı yapıyor. Türkiye'nin, çatışmaların durması için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu ifade ediyor. Kalıcı çözümün Filistin devletinin kurulması olduğunu söylüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün devreye girdi. İlk görüşmesini Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la yaptı. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la da görüştü. Erdoğan iki ülke ile görüşebilen bir lider. Savaş sürecinde bu diyaloğa çok ihtiyacımız olacak. Ayrıca Lübnan ve Katar liderleri ile de görüştü. Erdoğan görüşmede çatışmaların sonlandırılması ve kalıcı barışın sağlanması için Türkiye'nin gayretlerinin artarak süreceğini ifade etti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da mekik diplomasisini sürdürüyor. Fidan, Katar, Suudi Arabistan, Mısır, Filistin, İran, ABD, Ürdün, İspanya, Birleşik Arap Emirlikleri ve İngiltere Dışişleri Bakanları ile görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Dışişleri Bakanı Fidan'ın temaslarını artarak sürmesi bekleniyor. Türkiye'nin pozisyonu peki bu görüşmelerde hangi mesajlar veriliyor? 1. Gerginlik artırılmasın. 2. Kara savaşına gitmesin. 3. Diğer ülkelere sıçramasın. 4. İtidalli hareket edilsin. Ateşin bölgeyi yakmasına fırsat verilmesin. 7 Ekim'de başlayan savaş hızla gelişiyor. O nedenle İsrail ve Filistin taraflarını bir araya getirmek bu aşamada mümkün gözükmüyor. Savaş sıcaklığını koruduğu için böyle bir zemin oluşmuş değil. Ama istihbarat servisleri üzerinden birbirleriyle konuşmaları sağlandı. Bu aşamada savaşı durdurmak ya da ateşkesi sağlamak gerçekçi bulunmuyor. Yapılabilecekler var, yapılamayacaklar var, henüz taraflar ateşkes aşamasına gelmedi. Bu zemin oluştuğu takdirde Türkiye iki tarafla da konuşabilen ülke olmanın verdiği avantajla devreye girebilir. Zaten böyle bir misyon söz konusu olursa, kendisinden beklenen rolü oynayabilmek için taraflara itidal tavsiye eden bir yaklaşım benimsendi. Kadın ve çocuk rehineler HAMAS 7 Ekim'de başlattığı saldırıda çok sayıda sivili rehin alarak Gazze'ye götürmüştü. Hamas bunlara, savaş esiri, diyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın, diğer ülke Dışişleri Bakanlarıyla görüşmesinin temel konularından birini de sivil rehinelerin kurtarılması konusu oluşturuyor. Türkiye başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere sivil rehinelerin serbest bırakılması için çaba gösteriyor.
Ama çatışmalar sürdüğü için rehinelerin bırakılmasının zaman alması bekleniyor. Kaç ülkeden rehine var? Önce Hamas'ın elinde kaç ülkeden sivil rehinelerin olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Hamas'ın elinde sadece İsrailli rehineler bulunmuyor. Taylandlı, Çinli, Alman, Amerikan ve Nepalli siviller de Hamas'ın Gazze'ye götürdüğü rehineler arasında yer alıyor. Bunların kaç kişi olduğu, yaşayıp yaşamadıkları tam olarak bilinmiyor. Takas olacaklar. Hamas'ın elinde rehineleri bulunan ülkeler, bunların kurtarılması için Türkiye'den devreye girmesini talep ediyorlar. Türkiye, sivillerin kurtarılmasına sıcak bakıyor. Ancak kadınların ve çocukların bırakılmasının önünde önemli bir engel bulunuyor. O da İsrail'in kara savaşını başlatacak olması. Hamas, sivil rehineleri ve İsrail askerlerini hem kara harekatı sırasında bir güvence olarak elinde tutmak istiyor, hem de İsrail'in elindeki Filistinlilerin takasında kullanmayı amaçlıyor. Tekrar ifade ediyorum, bu yazıyı okuduğunuz sırada belki de bu soru anlamını yitirecek. Çünkü İsrail kara savaşını başlatacak. Ama kara savaşı diğer savaşları tetikleyebilir. Ateş topu gibi olan Orta Doğu'da Pandora'nın kutusu açılabilir. Lübnan ve Suriye kara savaşı başladığında en önemli sorulardan biri Hizbullah'ın ne yapacağı olacak. İsrail, Gazze'ye girerse Lübnan Hizbullah'ı devreye girer mi? Kara savaşı kısa süre içinde Lübnan'a ve Suriye'ye sıçrar mı? İran'ın, Hamas'ı kutlayan ülke olması nedeniyle bu ihtimalden korkuluyor. Kimse bu olasılık yok demiyor. Tam aksine İsrail'in kara savaşını başlatması bölgesel bir savaşın fitilini ateşleyebilir. Savaş, Hizbullah üzerinden Lübnan'a ve Suriye'ye sıçrayabilir deniliyor. Ekrem İmamoğlu CHP Genel Başkanlığına aday olur mu? CHP öyle bir parti ki, Hamas İsrail'e saldırsa, İsrail Gazze'yi bombalasa bile CHP'yi yazmadan olamıyor. Çünkü büyük kurultaya gidilirken İstanbul Kongresi'ni kaybeden Kılıçdaroğlu ağır bir darbe yedi. Tüm gücünü seferber etmesine rağmen Ekrem İmamoğlu'nu yenemedi. Çok net bir şekilde Kılıçdaroğlu kaybetti, İmamoğlu kazandı. Böylece CHP'de taşlar yerinden oynadı. Kartlar yeniden dağıtılmaya başlandı. Kılıçdaroğlu açısından hazin bir tablo ortaya çıkmış durumda. Düşünün ki bir partinin genel başkanı, İstanbul gibi önemli bir ilin kongresini kazanamıyor. Kılıçdaroğlu diğer illeri kazandığı için belki büyük kongreyi alacak. Ama şu andan itibaren artık topal ördek oldu. İstanbul İl Kongresi'ni kazanmak değişimcilerin moralini müthiş bir şekilde yükseltmiş durumda. Kılıçdaroğlu ise yas tutuyor. İl başkanı seçilen Özgür Çelik'i kutlayan bir tweet bile atamadı. Başkan Erdoğan'dan çok sert tepki, ABD uçak gemisinin ne işi var? Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Avusturya Başbakanı Nehammer ortak basın toplantısı düzenledi. Başkan Erdoğan, Türk SİHA'sını vuran ve İsrail'e uçak gemisi gönderen ABD'ye çok sert tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avusturya Başbakanı Karl Nehammer ile görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Başkan Erdoğan, AB süreci, İsrail-Filistin çatışması ve ABD hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı.
Amerika'nın uçak gemisinin ne işi var? Başkan Erdoğan, ABD'nin İsrail'e uçak gemisi göndermesi ve ABD F-16'larının Türk SİHA'nı vurmasına tepki gösterdi. Erdoğan, ABD uçak gemisini İsrail'e gönderiyor. Burada ne işi var, ne yapmaya geliyor? Gelen uçak gemisiyle Gazze'yi vurarak indirerek ciddi katliamlara adım atacak. Bir şeyi açıklamak zorundayım. Suriye'de ABD'nin 20'den fazla üssü var. Suriye'de ABD üssünün ne işi var? 23 üs. Bütün bunları da bir değerlendirmek gerekmiyor mu? Ama Türkiye'nin bir insansız hava aracını ABD düşürüyor. İnsansız hava aracını ABD düşürürken bu Türkiye şu anda NATO'nun ortağı değil mi? Beraber değil mi? Bunu neyle izah edeceğiz? İşinize geldiği zaman ortak. ABD tüm terör örgütlülerini yetiştiriyor, eğitiyor. Suriye'de bu bölgede olsun Orta Doğu'da olsun ortalığı kan gölüne çeviriyor. Bunları da görelim, diye tepkisini dile getirdi. Ekonomik ve ticari ilişkilerimiz olumlu bir seyir izliyor. Bu yıl 4 milyar doları aşmasını beklediğimiz ikili ticaret hedefimizi 5 milyar dolar olarak belirledik. Terörle mücadele konusunda yakın işbirliği bekliyoruz. Gelecek sene iki ülke arasındaki dostluk anlaşmasının 100. yılını idrak edeceğiz. Sorumluluk almaya çağırıyoruz. Orta Doğu'ya kalıcı barışın gelmesi Filistin-İsrail sorunun çözüme kavuşması ile mümkündür. 1967 sınırları temelinde bağımsız ve coğrafi bütünlüğü haiz, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Bu konuda geç kaldığımız her gün, maalesef bölgemiz çatışma, kan ve gözyaşı girdabından kurtulamayacaktır. Dün bir dizi telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, İsrail Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi, Katar Emiri Şeyh Temim bin El-Sani, Lübnan Başbakanı Necip Mikati, Malezya Başbakanı Enver İbrahim ile bölgedeki son durumu ve gelişmeleri ele aldık.